İkinci günümüz başlasın.
Şimdi kaymaya gidiyoruz. Dün çok güzel geçti.
Boardlarımızın üstüne bir board daha eklendi.
Yani öyle şey mi? Kalabalık mı yolu da?
Hem kalabalık dayı hem de tek şerit olduğu için önde bir tane araba olunca hız yapamıyorsun.
Ee,
Hız yapamayınca bu sefer tek şerit olunca sağa sola ya orman oluyor ya dağ oluyor. Ya uçurum Evet, uçurum oluyor.
sağa sola park edenler olabiliyor.
Sağa sola park eden oluyor. <clears throat> İşte hız yapamıyorum böyle ayrışmış yol olmadığı için güvenli hissetmiyorsun kendini bir gidiş bir geliş. Şurada ne kadar kar yağsa da iki şerit olduğu için yine bir şerit yine hızlı gider.
Evet, Furkan abimiz bize artistlik yapıyor. <laughs> Cırtlı iyi.
Evet, içine cırt koymuşlar da içindeki cırt biraz yoruyor.
Ha.
Ama güzel olan şu. Dışı.
Ha, şu ipleri çekiyor. <laughs> Çok güzel çekiyor yalnız.
Evet.
Vay be. Bugün ikinci günümüz Hisarcık Kapı'da kaymayı düşündük. Buraya geldik. Şimdi kaymaya gidiyoruz. yirmi sekiz kalmış. Evet, profesyonel borççu geldi şimdi. <laughs> Bağlayacağım. İşte profesyonel olmak bunu gerektirir. Biz elimizde taşırız. Bu Hisarcık'taki telesiyej üstü açık. Her zaman kapatmıyorlar ama üstü kapanan bir şey. Şimdi hava iyi olduğu için kapatmamışlar.
Buradan yukarı çıkıyoruz. Burası keven tesisi olarak geçiyor. Kırmızısı var. Mavisi en aşağı kolay yeri zaten. Kırmızı da orta demek. Bu güzel olan pist dediğimiz divan tesisi. Orası siyah. Yani zor pist. Biraz kırmızısı var. Orası güzel bir pist. Sonra en sevdiğimiz pistler arasında Tekir'den üst tarafa çıkan zümrüt var. Onu tavsiye ediyoruz. Serbest kayabiliyoruz.
Genelde. O bizi mutlu eden şeylerden biri.
Evet. Keşke şeyler arasında aktarma falan olsa.
Evet, duyurulur. <laughs>
Diyoruz iki dakika çıkıyoruz. Sonra bir daha bas.
Sonra bir daha çıkıyoruz.
Az muz para da ödemiyoruz yani.
Biniş almak istersen on lira mı ne? Fiyatını yazdık zaten, gösteririz onu. O da fazla yani.
Yani en azından şey pistler arasında geçişte bir aktarma olsa güzel olur. Birkaç lira azalır. En azından.
<laughs>
Hiç almasanız daha iyi de.
Yukarı çıkışımızda borduna bir şey olursa diye o tornavidalar koyuyorlar. <laughs> Maşallah.
Yok ya. <laughs> Bu sarı direklere e, takılı olan şey de bazen teleferiklerden düşen kişiler oluyor ya. Onları buradan açıyorlar, altlarına koyuyorlar. Bu da biz bir videoda görmüştük, o bilgiyi vermiş olalım. Pandemiden dolayı. Normalde dört kişi biniyor, şimdi iki kişi biniyor. Önlemler böyle. <laughs> Şimdi Furkan abimiz de babamız gidiyor. Hop. Şimdi ihtiyacı olanlar kullanıyor demiştik. Furkan abimizin ihtiyacı oldu. Evet. Gevşemiş bu yeri.
Gevşemiş.
Şimdi sıkıyoruz.
Buraya takacağım değil mi?
Böyle bağlıyorlar.
Orada çok uzak.
<laughs> Abartma Meryem. <laughs> Normal çek yeter.
Ben de şöyle.
<laughs> Tamam. Tek ayak tek el. <laughs> Normalde buradan kayarken yani <laughs> çok korkuyorduk. Çok dik burası. Dönemiyorduk. Frenle iniyorduk. Kendimizi geliştirdik. Böyle dönmek ne mümkün. Bugün deliler çok.
Şimdi enerji molası. İki çikolata yedik. Tekrar çıkacağız. Özlemişiz. Acayip eğleniyoruz.
Şimdi Meryem çayıyla kaymaya gitti. Şu kadar yerden kayacak. Göster çayı göster.
Evet, buralarda böyle. Şimdi telesiyej durdu. Bir sorun var. on beş kere durdu rahat. Ne sorun var artık bilmiyoruz ama ikidir şeyde geçiyor görevliler. Kar motorlarıyla. Biz de bekliyoruz. Böylelikle ikinci günü de bitiriyoruz.
Evet, güzel bir gündü bak.
Haydi görüşürüz.
Like the style. <laughs> Ben de thank you dedim. Bize anlattıysa bu herkes anlattı. <laughs>
Bu montunu, botlarını içine koyulabiliyor çantasını.
Kayseri Kalesi. Şehrin ortasında kalemiz var.
Şu otel mi galiba?
İçi de çok güzel.
Hakan Sucukçu var.